Hello there.
Hazır mısın?
Bugün sizlerle birlikte Egg Wars'un ilk bölümüne başlıyoruz, değil mi Enes? Değil mi Burak?
İlk olabilir.
İlk ve son olabilir, evet.
Hele de.
Az önceki turlarda neler yaşadığımızı biz biliyoruz.
Evet. Adamın tek yaptığı şey ok. Başka bir şey yok.
Ha, Bow Spam Gobber. En iyi oyuncu benim.
Hü.
Burak kolumuz var bizim. Burak kolu. Düşünsene attığım videodan dolayı Burak banyo.
Yeni çıktı arkadaşlar.
Yüksel Burak, yüksel. Ne yapıyorsun? Aha, al işte.
Nerede?
Ya Selfless gelmiş. Burak, o griyi öldürmen lazım bu arada.
Self mı?
O set alırsa yok eder bizi.
Ya Kuzey içinden geçeriz.
Enes, hiçbir şey yapamazsın. O adam set kılıç alırsa var ya, biz şu an yok olduk. Hatta tüm oyun yok oldu.
Öldür. Öldür. Tamam tamam tamam. Tamam, indirdim indirdim.
Rage quit attı bak, gördün mü Burak? Adam direkt rage quit attı.
Hmm.
Obsidian. Sen mi yapacaksın Enes?
Yok, adam altın topladı ona diyorum.
Ha, altın elma alacak o.
Yo, yapıyor yapıyor. Adam gibi adam bak.
Harbi mi? İşte takım arkadaşı.
Tabii.
Sonunda CubeCraft'ın düzgün insanları bize denk gelmeye başladı.
Oley.
Yes.
Normalde ne olur?
Kuzey,
Altın alır, zincir set çekmeye başlar. Kırılırız.
ondan sonra biz kırılırız. Adam mal gibi boşluğa düşer.
Kuzey benim skinim, Kuzey benim skinim Zero Two ya.
Hmm.
Benim gacı olduğumu düşündü tabii.
Ha doğru, mantıklı.
Hemen yaptı.
Mantıklı. Yabancı sunucudayız Enes.
Çünkü onlar M-Guard Kuzey.
Hmm. Pusguard.
Bak kendime sansürledim. Seni sansür yapmana gerek yok.
Bak. Pusguard.
Evet.
O sondaki şeyleri getirmene gerek yok. Şuradan demir.
Zaten herkes ne olduğunu anlamıştır.
Yani izleyen çok kişi yok zaten. Bir tane yedek zincir set alayım.
Purple'lar bizi dikizliyor. Hayırdır beyler, karımı görüyorum.
Gelecekler. Gelecekler. <laughs>
Beni gördüler.
Ha, değil mi Enes? Herkes sana geliyor. Atla vur. Atla vur. Geç kaldım, geç kaldım.
Hayır. Niye vurayım?
Biraz blok ve yemek alayım sonra.
Helal. Enes, ben atlayıp adamların base'ine koşacağım. Koşamayacağım, evet.
Sen şey yap, sen kır.
Kaan, burası adamların base'i değil ki.
Ah bra.
Burası bizim yan base. Enes arka.
Sakin ol.
05 05 vur şuna. Ha, aldım.
Helal. Bu kaçacak.
Oha o lag ne lan?
Harbiden.
Allah katına ışınlandı. <laughs>
Sekmiyor.
Hem lagır hem sekmiyor. Tam aradığım.
Girdim ben Enes adamların base'ine. Sen bunları oyalarsın herhalde.
Geliyorum dur. Ben şey aldım, gapple aldım biraz. Yoldayım şu an. Dayanmaya çalış.
Ya abi ama bu nasıl bir lag ya? Bende mi lag var?
Geldim geldim. Düştün mü?
Hayır düşmedim de bende mi lag var?
Yo.
Obsidiansiniz, tamam eyvallah. Anlaşıldı, seni öldüreceğiz. Buyur.
Bize gidiyor eleman.
Burak onu da hallet artık yani. Biz burada tüm takımla uğraşıyoruz.
Ben middeyim. Midde 5v1 atıyorum da hani.
Sen ne? Olabilir, base'e dön. <laughs> Yok abi ciddi oynamayın ya, boş verin.
En şey boş.
Helal Enes.
<coughs>
Tamam o düştü artık. O yaşama imkanı yok onun. Ya he he.
Lagback'i atıyormuş dün.
Aa, bizim eleman indirmiş onu.
<gasps> Bizimki oynamayı biliyor o zaman.
Evet.
CubeCraft şaşırtıyorsun beni. Enes onu halledersin sen, ben şurada bize gitmeyen bir tane gitmeye çalışan...
Evet,
Evet.
Kuzey. %1'le çaldı adamın kilini.
Pembe bize geliyor.
Gelsin.
çok çay sesi geliyor mu acaba?
Bir lag'a bak. Ölürsem bu arada lag'dan ölürüm. Başka bir şey değil.
Sen onu alırsın diye hiç ellemedim.
Kuzey, belki izleyenlerin şu sinirini bozacak bir yer.
Aldım zaten de. Enes sesin kesiliyor.
İnşallah bizim ekipten bunun siniri bozacak.
Sesin kesiliyor.
Diyorum ki inşallah ya bu videoyu izleyenlerin birinde bu sinir şeyi vardır yani bak.
Adam o hayvan.
Keseceğim.
<laughs> Kesme kesme.
Keseceğim bu arada.
Bu arada
Kardeşim elma satın da ben de nasıl deneyeyim ya.
Hayır. Sen o yaptığın
hayır.
Oğlum
hareketten sonra elmas hak etmiyorsun Enes.
Daha yeni Enes abi.
adam bir kişiymiş. Ben çok istiyorum.
Bre, ben de gidiyorum. Kiss spam yapalım mı diyeceğim de videodayız.
Bra.
Ben buraları kesemez. <clears throat>
<clears throat>
<clears throat> Evet.
Pink nerede lan?
Adam kazma aldırtmadı. Adam kazma aldırtmıyor Kuzey.
Tam kırmayın kırmayın ya kırmayın ya.
Oo çok güzel.
Kazmam yok benim Kuzey, haberin olsun.
Arkadaşlar ben tam de öldüreyim arkadaşlar.
Yo yo kırıp bitirelim, kırıp bitirelim ben. Bre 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 bre.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar neredesiniz?
Daha fazla video istiyorsanız, daha fazla Eggwars gelmesini istiyorsanız ki gelmeyecektir. Yine de like atın ama boş ver neyse. Ya hoşçakalın.
Böyle.
Hoşçakalın.